Şiire bakış açın nasıl? Tamamen olumsuz. Karı kız tavlama uğraşı olarak görüyorum. Peki kadın şairler hakkında ne dersin diye soracak olursan, onlar da erkeklere özenen insanlar. Şiiri hiç sevmedim, hiç sevmem. Edebiyatla benim komple alakam yok arkadaşlar. Roman da çok okumadım. Klasikleri bile okumadım çoğunu. Şiir hiç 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 hiç. Ve şu hayatta çekilmez iki tane şey var. Felsefe ve şiirle uğra- uğraşan yeteneksiz ya da orta yetenekli insan. Ben geçenlerde bir bok yiyip felsefe ile ilgili bir iki tweet attım. Türkiye'deki beyaz yaka ya da beyaz yaka zihniyetli, ha ben bunlarla da ilgiliyim şeklinde takılan ama ne bir sik bilen ne de aklı eren fakat işte kendini ispat etme çabasındaki tipler boş boş şeyler yazıyor. Aman koyayım yani. Orospu'ya sikişi öğreten mi dersin yani? Bir de herkes de başkalarının bir şey bilmediğini söylüyor. Doğru, başkaları bir şey bilmiyor. Fakat be amına koduğum bana da ahlak felsefesi hakkında akıl veriyor. Sanki çok biliyor da demezsin orospunun evladı. Doktora tezinin sonundayım amına koyayım. Metaetiği hatmettim ya. Sikik. Tövbe.